Bebeğim ne kadar emmeli? Kaç cc ya da kaç milim mama almalı? Anne sütü alıyorsa kaç dakika emmeli? Mama alıyorsa kaç cc verilmeli? Değerli anne babalar, bunun cevabı bebek ne kadar isterse. Fakat aileler genelde benden net bir sayı ya da formül istemekte. Bebeğin mide hacmi bu kadar, otuz milim kesin yeter, üç saatten önce acıkmaz gibi. Böyle bir şey yok maalesef. Bebek de artık tek başına bir birey. Nasıl bizler her öğünde ya da her gıdayı aynı miktarda ve aynı sıklıkla tüketmiyorsak, bebek de aynı bizler gibi yeme sıklığı ve miktarı değişkenlik gösterebilir. Peki bebeğin doyup doymadığını, verdiğimiz miktarın yetip yetmediğini anlamak için neye bakacağız? Bebek eğer keyifli, huzurlu ve keyfi yerindeyse, aylık ya da haftalık kilo alımı yeterli, bol bol çişli bez alıyorsak, günde en az dört beş tane dolu bez olacak şekilde bez alıyorsak, süreç kendinden ilerliyorsa bebek ne kadar isterse o kadar beslemeliyiz.